Hanımlar beyler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. FRP oynuyoruz devam ediyor. En son arkadaşlarımız hala <laughs> serseri dövüyordu da hallettiler en sonunda.
Hmm.
Demon'u ben işledik ya.
Aynen Baltalı Roza'nın içindeki demonu, kötü ruhu attılar. Abisinin derinliklerine geri gönderdiler. Ve en son şey işte ya, kadın ne olduğunu soruyordu, onu anlatıyordunuz. Ben süre bitti diye kesmiştim.
Tam dedim ya hani bırakın onu da Paladin mi diye sorduk. Çıkmadı. Hadi bırakın da işimizi görelim dedim ben.
Yo yo.
Ben de katıldım buna.
Hadi.
Valla siz bana yardım ettiniz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu sokaktan geçerken sizden haraç yok.
Wow.
Lütfettin ya, sağ ol.
Çok büyük aynen.
Yani
Tabii canım.
Teşekkür ederiz.
sanki daha öncesinde ödüyorduk.
Yani böyle koca yürekliyim.
Böyle de böyle de böyle de güzel yürekli bir insansın.
Ha belli belli.
Yani evet.
Yani bir kere kendi insanların dayak yeme olasılığını düşürmüş oluyor.
Tabii tabii.
Tabii.
Çok büyük bir başarı, evet.
Tabii.
Sevap işledim. Defterini çıkarıp not aldım.
5 Tesla.
Sevap point.
O zaman abi şeyimizi git büyücümüzü alıp gidiyoruz.
Kitiyorsunuz o zaman.
Tamam mı?
O zaman biz gidiyoruz yani ki.
İstediğin yerine geldi mi?
Hı?
İstediğin yerine geldi mi?
Evet harika, süpersiniz.
E tamam hadi hallet.
Şimdi sizin işinizi halledelim.
Evet.
Vay be, en sonunda bunu bile etkiledik ha.
Yok ya etkilem.
Ha.
<laughs> Ağzında sürekli bir limon tutuyor.
Yok çocuk adam dibinde hala. Biraz bezdirt.
Biz bunu sulu göz falan alsak hani en azından bir suratın bir anlamı
Bezsin o.
Bence işte ağzında bir şey var yani.
olsa, evet.
O da böyle istemem. Devam edelim.
Limon falan mı yiyorsunuz?
<laughs> Durmadan değil mi?
Ya çocuk adamı alın ya, limon diye bir şey diyor.
Kıtlama limon.
Çocuk adam ama kalkıp.
Ver ver.
Çocuk adam.
Versene lan.
Ya bu ne ya?
Soktum.
İçimizdeki çocuk.
Hakikaten öyle ya.
Ama yani bu gidişle içimizdeki çocuğu öldüreceğiz, bilemiyorum.
<laughs>
<laughs> Bu şekilde dur ya, nereye gidiyorduk şey. Adam kafasına gidiyor. Kafasına göre.
E tamam biz de takip ediyoruz.
Gidiyor.
Takip ediyoruz.
Hmm.
Hiçbir şey söyleme.
Tabii aslında yaşlı olmadığı için genç olduğu için findir findir gidiyor it, değil mi?
Aynen.
<laughs> Koşa koşa gidiyor.
Bir şey soracağım. Arkasından böyle hani roblarının arkasından şöyle alıp kaldırma olasılığımız hiç yok değil mi bizim bunun?
Cenk
Yani kuvvetiniz
Hani
yapar.
yeterince varsa onda yok ki.
ben de STR hiç yok da.
Aa!
Hiçbirimiz de yok. <laughs> Hiçbirimiz de yok.
O çevik bir dövüşçü.
İyi iyi güzel.
Ben de.
<laughs>
Abi bir dakika.
Yok dibinden gidiyorum ben
Önden gidiyor.
Ben hakikaten partide en yüksek STR'si olan ben.
de. <laughs>
<laughs> 13.
Oo!
Wow!
Bayağı adaleli bir hatun böyle.
Tabii canım.
Muscle girl.
She-Hulk.
Tabii tabii.
<laughs>
Aa.
Sonra bana bakıyoruz. 8.
Eksi olan başka var mı hakikaten?
Eksi yok. 11 mi?
Evet. Sen de 10, 11.
11.
A ciddisiniz siz.
<laughs>
<laughs> Peki. Bu da böyle. Bu da böyle.
Ben sağlıklıyım böyle. Über über bakıyorum.
Ben de işte böyle herhalde şey böyle dansçı kası olur ya. <laughs> Öyle bir şey herhalde.
Hmm.
Evet.
Adam böyle homurdanarak gidiyor.
Hayır dibinden gidiyoruz. Ben ne?
Ha, o zaman şeye doğru gidiyor işte.
3,5
Kafeye mi?
Dur ya, kafeye gitmeyen çok anlamsız.
metrelik sütunun olduğu yere mi?
Duruyorum yolda.
Çarpıyorum bilerek. Çat diye.
Size şöyle bir dönüyor.
Ben de suratına bakıyorum.
Astral seyahat istiyorsunuz.
He.
Bunun için güvenli bir mekan bulmamız lazım.
He.
Hmm.
E o zaman dönüyorum.
Sen ne biçim büyücüsün? Senin kulen yok, laboratuvarın bir şeyin yok mu?
Tamam, oraya gideceğiz işte.
Hayır, hadi gidelim o zaman.
Ah.
E tamam ne o zaman haber veriyorsun? Yürü işte.
Ha.
Şöyle.
Ne bileyim ben söyleme ihtiyacı hissettim.
Yürü işte diye dürtüyorum böyle yine.
O zaman hiçbir söylemeden gidiyorum ya, size de konuşulmuyor ha.
Hey.
Çok konuşuyorsun sanki deyip.
O zaman şeye gidiyor. Bir anda bu adam böyle yürüyor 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 yürüyor. Bayağı bir yürüyorsunuz.
3,5 saat sonra falan.
Çok pardon, ben şey sorayım. Şu kadro dışında yanımızda kimler var? Kan büyücüsü geliyor mu? Nebahat geliyor mu?
Geliyorlar.
Cool.
Hiçbir şey demedik ya, herkes bizi izliyor.
Çok Hmm.
Ha, geliyoruz.
Şey de var. Apprentice de yanımızda.
O XP diye koşturarak geliyorlar.
<laughs> Bütün NPC'leri topladık ya.
<laughs> Ha, XP. Ha, XP, XP.
Tiefling arkadaş da geliyor mu onu saymadım.
Ha, o gelmemişti zaten. Baştan getirmedim onu.
O gelmemiş. Okey, güzel.
Tabii XP. Onları XP bak burada şey var mı?
Aralarında bir tane eğlenceli çekilir adam var, o da gelmez zaten.
Cin de gelmedi.
Hadi gidelim.
Bence de harikulade şekilde bir insan.
Ya benim işim sinir etmek değil mi? Öyle değil mi? Ben yanlış mı biliyorum diye mi?
Evet abi, galiba öyle bir olay var. Yani herkesi DM'liği aynı yerde öğretiyorlar ve <laughs> bütün oyunlar böyle gidiyor.
Herkes böyle.
Oyuncu delirtelim.
Böyle bir şey gibi, mason gibi bir şeyimiz var bizim.
Ha, loca.
Teşkilatları var gizli.
Lonca.
Loncamız var, oraya gidiyoruz geceleri.
DM lobisi.
Neyse, adam bir anda dev harabe bir mekana getiriyor size. Bayağı büyük. Dev böyle kulelerin yukarı çıktı ama hepsinin yıkık dökük olduğu büyük bir mekana getiriyor. Mekanın orada böyle yıkık taşların falan etrafında oturmuş başka insanlar var. Bayağı sokaktaki insan işte üstlerine böyle battaniyeleri falan almışlar böyle falan duruyorlar.
Hmm.
Buranın normal insanı öyle. <laughs>
Hepsi Nemrut.
Bu mekanı Sigilliler bilir.
Ben de biliyorum.
Biliyorum bu mekanı. İşte orası o mekan.
Evet biliyorum.
He.
Tabii orası aynen.
Atın zarınızı, atın da.
12 attım artı 3 15.
17 artı işte sicillilik çok.
İyi atmışsın.
<laughs> Yani çok sicillik işte.
Gerçekten iyi atmışsın.
Oy.
Sicilli.
Gerçekten biliyormuş.
Sicilli.
Hakikaten biliyor musun? Bir saniye. <clears throat>
Evet, Bali'yi burada mı çekiyorduk?
Hayır. Burası ölü bir tanrının tapınağı.
Hangisi ama hangi birinin yani?
Harap tapınak deniyor buraya. Burası çünkü Sigil'in Lady'sinin yıktığı tapınak.
Hmm.
Bu olayı hepiniz mutlaka öcü hikayelerini duymuşsunuzdur. Özellikle burada yetişenler. Diğerlerini bilmiyorum. Fikirsizlerin hiçbir fikri yok burada. Siz böyle nereye gene mi yıkık yere geldik falan diye bakıyorsunuz da.
Ölü tanrı
Yalnız bu şehirde sağlam bir yer yok ya. Hakikaten ne yapıyor?
Antik şehir falan mı la bura?
Bir yandan yapıyorlar, bir yandan yıkılıyor. Bu ne oğlum?
<laughs> Aa, İstanbul mu burası?
Burası ibret alem olsun diye bırakılmış. Çünkü buranın tanrısı, geçitler tanrısı zamanında Sigil'in hanımına meydan okuyor. Hikayeye göre. Ve bir gecede tapınağı yıkılıyor.
Koskoca tanrı.
Tüm inananlar ölüyor. Tüm mahalle böyle altını üstüne dönüyor. Bütün mahalle dümdüz oluyor ve bugün onun harabesinin içerisinde başka halklar yerleşmişler. Ve bu harap tapınağı da terk edildiği için ve artık inanç namına hiçbir şey kalmadığı için atarlılar doldurmuş.
Bu çok mantıklı.
İçinde böyle taşların üzerlerinde işte yıkık harabe her ne molozların falan üzerinde falan hep böyle atarlar oturmuşlar.
Abi ateist.
Böyle tanrısızlığı hayal ederek böyle sallanıyorlar.
Imagine diyor. <laughs> Arkada sürekli olarak Imagine'ın böyle şey cover'ı çalıyor.
Imagine
Hani bu aralar moda ya, güzel şarkıları böyle bir şeyin
Arka plan olarak.
fragmanına böyle bayık hale getirip böyle hüzünlü hale getirip koyuyorlar.
Ha.
Öyle bir cover çalıyor arkada Imagine'ın sürekli. <laughs>
Aynen, yani siz istediğiniz gibi hayal edebilirsiniz. Bir bard olarak müzik hayal ettim. Ya da tamamen bir hiçlik olarak böyle oturup boşluğa falan bakıyorlar. Tanrısızlığı düşünüyorlar. Bu evrenin ötesini düşünüyor. Bilinmeyen gücü düşünüyorlar falan. Büyük ne yüce bilinmezlik diyorlar zaten ona da.
Bilinemeyecek gücü.
Aa, bunların canları sıkılmış.
Bu evrenin içinde bulunamayacak gücü.
Aynen. Onu böyle ya tahayyül edemeyeceklerini biliyorlar ama gene de hayal etmeye çalışıyorlar. Ve onların aralarından geçerek o yıkıntı tapınağa giriyorsunuz. Ve orada derinliklerine doğru işte yıkılmış ama altında sağlam kalmış dehlizlere iniyorsunuz. Ya da bu insanların tekrardan inşa ettiği dehlizlere iniyorsunuz ve şey yalnız bu büyücü Gitzeray bayağı hakikaten yani Mucizevi Harun adamın adını söyleyeyim. Mucizevi Harun hakikaten hani burada tanınan bir adam demek ki. Bu yürüdüğü zaman herkes zaten önünden çekiliyor. O hoş geldiniz falan diyorlar.
Aa.
Şöyle ellerini falan açıyorlar böyle.
Mucizevi mi Harun?
Hani ne isterdiniz? Suyu ısıtalım mı? Banyo yapar mısınız falan böyle. Hani ne istediğini falan soruyorlar adam. Hani limonata getirelim mi falan.
Limon getirin, yiyeceğim.
<laughs> Limonata içmekten böyle olmuş.
Limonata şeker var. Bu o kadar şekere karşı nasıl böyle?
Şekersiz içiyormuş demek ki.
Tatsız bir insan.
Neyse. Böyle bu şekilde dehlizlerin altına doğru iniyorsunuz. Ve lütfen benim odama geçelim diyor.
Olur.
Bir kapı açılıyor. Ve oraya girdiğiniz zaman gayet sade. Birkaç böyle cübbe falan asılı. Büyük bir kanepe falan var ama eski püskü bir kanepe. Büyük raflar içinde böyle kitaplar, parşömenler sarkıyor. Bir tane yere düşmüş falan. Böyle erimiş bir mum var masanın üzerinde. Masanın üzeri bir parmak toz ama böyle kadın girmemiş buraya belli. Ve şey adam buraya yatak isteteceğim.
Yine.
Buraya yatacağız.
Ve seansa başlayacağız.
Okey.
Sizi uykunuza uyandıracağım.
Bir tane güvendiğimiz biri mi olsaydı yanımızda?
Bilemiyorum.
Ben saatlerdir bir şey duymadığımı fark edip
<laughs>
bunun beni delirtmeye başladığını fark ediyorum. Çünkü ayak sesini bile duyamayınca gayipten sesler duymaya başlıyorsun.
Abi bu kadar uzun sürüyorsa bayağı extended oluyor bunda.
Permanent. Yok, bu permanent büyü.
Ha değil abi.
Dil değil şey.
Değil.
Abi.
10 10 tur mu neydi?
5E'de değil.
Ha şunu baştan söylesenize ya.
Debuff ya.
Hayır işte onu test ediyorum ben.
Ben bayağı wisdom'ım bitmişti az önce. <laughs> Çünkü şeydi, gayipten sesler duymaya başlamıştım
Ben onu test ediyorum işte.
Yo, duymadığına inanıyor.
böyle.
<laughs> Hayır hayır duymuyorum.
Ama seslerde şey şöyle. Jane.
Değil mi?
Jane.
Bunların konuşmalarını hayal ettiğini düşünüyorsun ama ertesinde duyuyorsun. <laughs>
Diyorum, meğersem bambaşka bir şeymiş. Sana anlatıyor sabahtan beri.
Ama şey böyle. Ha duyuyormuşum ya, tamam. Uyuyacak mıyız?
Harbiden ne etkisi normal çoktan mı geçmiş?
Evet. Evet, öğle uykusu.
Bilmiyorum, ben vardım.
Öğle uykusu.
Bak yine bak farkındayız.
Ya aslında geçmiş bu. Aynen. Hani hayal, o konuşmaları hayal ettiğini falan sanıyorum. Yok delirmiş işte. <laughs> Wisdom'ı sıfırlamış.
Wisdom gitti az önce. <laughs>
Öyle kısa bir delirip geldi.
Geri zekalı.
Arada canı sıkılıyor çünkü.
Hani adlandırılamayacak kuvvetlerin seslerini dinleyip olmayan flütlerin sesi.
Az önceki iblisin sesini duyuyorum.
8. rengin konuşmalarını işitiyorsun.
Onu da yaparız bir gün.
<laughs>
Ve şey, ha onu tasvir ediyordum ya.
Yatak. Tamam.
Şey yapacağız. Buraya yatacağız. Başımıza ben zaten bu atarlı rahiplerimizi dikeceğim.
İyi, onlar atar yapar geldi. Kendimi tutamadım, özür dilerim. Sürekli bu espriyi yapmaya karşı koymak ne kadar zor olacak farkındasınızdır umarım, ona göre izleyin.
Atarlar rahipler de.
Tamam getiriyoruz işte yatağı, ne istiyorsun?
<laughs> Tam olarak böyle canlandı kafamda.
Ya.
Enrich de kafayı sallıyor. Ben nöbetçi olarak duracağım. Hanımım size gelecek.
Ha.
Ah,
Ha evet
Aa.
teşekkürler.
tamam olur.
Cool.
Şaşırdım.
O zaman yattım Allah kaldır beni. Neydi?
Arka odada uyandır beni.
<laughs> Bu dualarla.
Ve
Ve
uykunuz var mı?
evet.
Yok.
Var.
Yoksa abuk subuk karışımlar yapacağım.
Yok.
Onun yerine rakı içsek şimdi.
Yok.
Çok uyanığım.
Ama şu an olmasını istiyorum.
Çok adrenalin.
İçmek istemiyorum o şeyden.
Ballı süt varsa.
Ne balı ya? Böyle hani en pis, aynen o Ysgard'ın ağacının kökünün dibindeki o kurtçuklardan yapılmış bir tane saçma sapan bir içki hazırlayacağım şimdi.
Böcek suyunun Yo onun uyku problemi var, ona yapsan.
Bence benim çok uykum var ya. Bakın esniyorum hatta.
Ya saçma sapan böyle
Başa gelen içilir ya, yapacak bir şey yok.
Tamam.
otlar dövüyor, böyle böcekleri kırıyor.
Yok yok. Yok yok. Ha, benim uykum var, ben uyurum.
Çıt.
Ver ver. Tamam tamam yeter.
Yok biraz daha.
Onun yerine ense kökümüze vursaydınız.
Ha o da olur.
Yok yok.
Ha direkt böyle havan eliyle dank diye.
Ha Leyla ile Mecnun'daki.
Şiddete karşıyım. Abi bir dakika ya.
<laughs> Eğil bakayım diye.
Çocuk adam da gelecek.
Hı?
Çocuk adam da gelecek.
Hadi gelsin.
Hayır niye?
Ama nasıl?
Nasıl becereceksin ki onu?
Oğlum Arkadyalıları,
Aa.
Aa, o insan da değil.
Paladinleri sinirlendiririz abi işte.
Hı.
Ne yapacağız lan onu?
Evet.
Sinirlenirler evet.
Ben insan olmak istiyorum.
Çok biraz.
Ya he he.
Belki Arkadia'da insan olursun. Mantıklı.
Evet.
Artı az biraz insan ol be, insan ol. <laughs>
<laughs> Diyor Make-A-Wish'miş meğerse.
Adam şöyle...
İğrenç olmuş.
Ay, uyuyacağım al.
Ha, suratın bu yüzden bu halde.
Aynen. Şey, aynen transit olarak sana veriyorum.
Hepsini mi?
Hayır, bir yudum alacağım.
Ha.
Hepsini hepsini.
Hepsini dik dik dik.
Şuraya uzun, yere yığılma, şuraya uzan.
Yataklar geldi mi?
Ah, <laughs> anlıyorum.
Geldi geldi.
O da işte.
Aa, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Adam gitti.
<laughs> Hop. Ha ulan mecbur bu kadar hızlı uyuyamam ben ya diye böyle.
Aa, şat.
Bu kadar hızlı uyuyamam diye.
Tık.
Dikti, sana kalmadı.
Ne?
Bekleyeceğim.
Dibini görmeyen sevdiğini görmesin.
Ulan bari bir ekmek mekmek verin de sıyırayım lan. Yok ya ben yok yok.
Uykunun gelmesini bekleyeceğim. <laughs>
Aynen böyle elimi sokuyorum böyle.
Ekmek bandı.
Oo, <laughs> sıyırıyorum dibini güzel.
Aynen.
Sünnetle.
Ziyan ol.
Onlar gibi bayılmıyorum da ben yine ben. Dev sizden biraz daha uzun sürdü.
Maldor Tuğa'ya da veriyorsunuz. Böyle yapıyorum ama hepiniz duymuşsunuz.
<laughs> Size bir.
<laughs>
Zaten onu görmüyormuşsunuz.
Şey böyle, şöyle.
Tasvir ediyorum ama çocuk adama tasvir ediyorum şu an.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Ruhumuz duyar belki etsen. Şeklinde.
Çocuk adamın ruhu var mı ya?
Bizim ruhumuz duyar işte.
O da bir içsin bakalım, belki gelir.
<laughs> Onu içine atalım.
Evet.
Sen kazana düştün. <laughs>
Ve
Şey.
Ritüel başlasın.
Uyudunuz.
Evet.
tamam uyuyorum.
Duyduk.
Karanlık.
Aynen. Zifiri bir karanlık.
Horultular.
Aha, arka planda birisi şey su döküyor değil mi?
<laughs>
<laughs>
Atarlılar meğerse
Meğerse bütün amacı buymuş.
Aynen.
Ya ben
çok şakacı ve atarlılarmış.
Tabii tabii altımıza işedikten sonra uyandırıyor ya, sıkıntı yok ya, geçit açıyor içine giriyor.
şöyle tasvir edeyim. Abi sen çocuk adamla bunun tartışmasının arasında bayılacaksın. O sırada arkandan biri geliyor, dürtüyor. Baktığın zaman git.
Hmm.
Gel gel.
Nere?
Gel gel.
Nere?
Gel gel. Lan oğlum gelsene. Astral seyahat yapacağız.
Deyip gidiyorum. E tamam zaten. Neyse ben gidiyorum böyle yanına.
Sonra sana geliyor. Omzundan dürtüyor. Gel gel.
Ya 5 dakika daha.
Gel gel.
Ya gelmiyorum ya. Yarın gideriz. <laughs> Tamam geliyorum.
Dürtüyorum ben de işte kalk.
Kalk kadın. <laughs>
Kalk. Kalk soğan
Kalk.
Gaz.
hazırla.
Kalk. Kalk.
Sonra neyse hepinizi böyle tek tek rüyalarınızdan çıkarıyor. Ve bir anda bölüm bitiyor.